Sağlık Bakanı Fahrettin Koca önde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca önderliğinde yeni tip koronavirüs ile mücadelede son durumu görüşmek için Koronavirüs Bilim Kurulu ikinci kez video konferans yöntemiyle toplandı. Video konferans yöntemiyle yapılan toplantı sonrası basın açıklaması düzenleyen Bakan Koca, salgında gelinen son noktanın altını çizerek değerlendirmelerde bulundu. Sağlık Bakanı Koca virüsün Türkiye'de tüm illerde görülmesi üzerine farklı bir mücadele aşamasına geçildiğine değinerek koronavirüs istisnasız seksen bir ilimizde görüldükten sonra bu salgınla mücadelede yeni bir aşamaya geçildi. Artık seksen üç milyon insan olarak hepimiz virüsün doğrudan tehdidi altındayız. Artık her birimiz aynı hassasiyeti göstermek durumundayız dedi.
Artık seksen üç milyon insan olarak her birimiz virüsün doğrudan tehdidi altındayız. Artık her birimiz aynı hassasiyeti göstermek zorundayız. Dayanışma içinde olmalıyız. Şu anda salgının daha etkin seyrettiği, bulaşma oranları ve vefat sayılarının yüksek olduğu İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Ankara, İzmir gibi şehirler ortak bir özellikleriyle dikkat çekmektedir. Bu şehirler yurt dışı gidiş gelişlerin ve sosyal temasın yüksek olduğu şehirlerdir. Aralarında bunların da olduğu otuz bir büyük şehrimizin ve Zonguldak'ın diğer şehirlerimizle ilişkisi bazı zorunlu haller dışında sınırlandırıldı. yirmi yaş altı gençlerimizle altmış yaş üstü büyüklerimizden evde kalmaları konusunda kesin talebimiz var. Bu kısıtlamalara uyulması önümüzdeki günlerin kaderini çok etkileyecektir. Yakın tarihte Türkiye'nin komşu ülkelere, vakaların görüldüğü Avrupa ülkelerine karşı uyguladığı tedbirleri bugün kendi sınırlarımız içinde noktasal olarak uyguluyoruz. Dün ülkemizi dışarıya karşı izole etmeye çalışıyorduk. İzolasyon kuralına şimdi şehir şehir uymamız zorunludur. Bu tehdit bizim gibi her an dayanışma içine girme ortamı kollayan bir toplumun ötesinde bugün bazı devletlerin bile birbirine karşı tutumunu değiştirdi. Toplumsal konularda alınacak tavsiye kararlarına, yapılacak yönlendirmelere gerek duyuyoruz. Bu amaçla Toplum Bilimleri Kurulu adını verdiğimiz yeni bir kurul oluşturduk. Kurul, süreçle ilgili öngörü çalışmalar yapacak, toplumsal öneriler getirecek, toplum olarak, aile olarak, bireyler olarak nelerden kaçınmak gerektiğinin ötesinde bize hayatı kolaylaştıracak tekliflerde de bulunacak.
Bu uygulama salgınla mücadelede dünyada bir ilktir. İlk toplantısını önümüzdeki günlerde yapacak olan Toplum Bilimleri Kurulu'nun hayırlı olmasını diliyorum. Ülkemizde önemli bir bilgi birikimi oluşturmuş durumda. Fakat konum, konu bilim dünyası için yenidir. Bunu unutmamak gerekiyor. Bilgiler süreç içinde değişime uğramaktadır. Çin'den gelen ilk veriler sadece yaşlıları daha çok tutan bir hastalık gibi izlenim bırakmıştı. Şu anda her yaşta olağanüstü bir hızla bulaşabilen bir virüsle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. altmış yaş üstüyle birlikte kronik hastalığı olan herkes yüksek risk grubuna dahil edilmiştir. Artık genç yaşlardaki hastaların da kaybına tanık oluyoruz. Yaş bir güvence olarak algılanmamalıdır. Değildir, sağlıklı görünen, asla belirti göstermeyen taşıyıcıların varlığı kesinlikle unutulmamalıdır. Bütün bu risklere karşı başvuracağımız çözüm izolasyondur. İzolasyon bugün için sağlıklı, geçerli tek hayat tarzıdır. Şüphelilerin taranması konusunda önemli bir gelişme göstermiş durumdayız. Test kapasitemizi arttırdık. Günlük test sayısının önümüzdeki haftayla otuz, otuz bine ulaşmasını planlıyoruz. Test sayısı arttıkça doğal olarak pozitif vaka sayımız artmaktadır. Bilindiği üzere bu çalışmada tespit ettiğimiz her vakanın temas zincirini geriye doğru tarıyor, zincirde pozitif olan diğer vakaları saptamaya çalışıyoruz. Pozitif vakalarda test sayısı arasındaki artış ilişkisi tarama çalışmasındaki başarıdan kaynaklanmaktadır. Biz ilk bulgularımıza dayanarak dünyanın bu konudaki refleksini beklemeksizin ilacı erkenden temin ettik ve hastalarımıza bugün ücretsiz olarak ulaştırmayı başardık. Şimdi birçok ülke aynı ilacı temin etmek için uğraş veriyor. Hasta sayısına göre kayıp oranlarımız sınırlı seyrediyor. İlaç tedavisine erkenden yoğun bir şekilde başlamanın sonuçlarını görüyoruz. Sağlık sistemimizin gücü hepimize güven verecek düzeydedir. Aşı çalışmaları için de aynı durum söz konusudur. Araştırmaların başarıyla sonuçlanması yönünde umudumuz ve inancımız var. Fakat uygulama şu andaki ihtiyacımıza cevap verecek hızda gerçekleşmeyecektir. Hastalığa karşı elimizde mevcut olan en büyük güç izolasyon kuralıdır. Sosyal mesafe kuralıdır, temastan kaçınma kuralıdır. Buradaki tablo ise Covid on dokuz tanısı ile takip ettiğimiz hastalarımızın Türkiye genelindeki dağılımını görüyorsunuz.
Burada kırmızıyla işaretlenen bölgeler yoğunluğun daha fazla olduğu bölgeler olarak yansımakta. Burada gördüğümüz özellikle Türkiye genelindeki dağılımda İstanbul, Ankara, İzmir, Körfez, Kocaeli, Sakarya, Zonguldak. Özellikle bu noktada yoğunluğun daha fazla olduğunu bu haritadan görmek mümkün. Burada Ankara'dan mahalle mahalle, özellikle sokak caddesine kadar yoğunluğun nerede olduğunu gösteren ve nasıl takip ettiğimize örnek olsun diye gördüğünüz bir tablo. Burası yine İzmir'deki vakaların dağılımını gösteren. Burada İstanbul'daki dağılımı, genel dağılımı ve yoğunluğu görüyorsunuz. Kocaeli'ndeki dağılımı burada görmüş oluyoruz. Sakarya'daki dağılımı, özellikle gösterdiklerim yoğunluğun fazla olduğu e, iller olduğunu da söylemek istiyorum. Zonguldak'taki dağılımı bölge bölge, mahalle mahalle, semt semt, cadde, sokağına kadar nerede olduğunu çok rahat gözleyebiliyoruz. Bununla tabii şunu söylemek istiyorum. Özellikle illerimizde hıfzıssıhha kurullarımız bu verilerle bölgesel karantina uygulamaları daha kolay olabilmiş oluyor. Bu anlamda bizim için önemli. Burada ise son on günde yaptığımız test sayıları ve pozitif vakaların dağılımını görüyorsunuz. Yapılan test sayılarının her geçen gün arttığını, yirmi bini geçtiğini rahat görmüş oluyoruz. Ve burada ayrıca pozitif çıkan e, vaka sayısının da yüzde yirmi ikiden yüzde on beşe kadar indiğini görmüş oluyoruz. Yani test sayısı arttıkça vaka sayısının da azaldığını gösteren, çünkü taramayı daha yoğun yaptığımız, filyasyonu yoğun yaptığımız dönemde bu e, vaka sayısının e, oran olarak düşüklüğünü gösteren bir tablo.